It's freezing.
Kimsin? Kimsin? Konuş lanet olası! Konuş!
Ne diyorsun lan?
Konuş! Yoksa seni zindana.
Ne diyorsun oğlum?
Şunu diyorum. Alp, köye girmeye çalışan bir yabancı var.
Lan deli bu. Ne para şey yapı para mı istiyorsun artık kap?
O siktir. Kazılar ateş ettim lan.
Ya abi yani kendi köyümde köprümden geçerken okuyorum abi.
<laughs>
İstem ya.
Parayı söylemedim.
Parayı söylüyorum, fırsat mı verdi? Sıktı direkt. Evet abi, ne yaptınız?
Ne yapalım abi, ben sana en son şey diye çıktın. Gene iplemeden gittin.
Kov
Borderlands sorun yapmış ne demiş gördün mü diyor.
Yok abi, hiç haberim yok.
Oyunda ne yapmak istiyorsanız yapın. Oyun oyundur. Beğenmediyseniz oyunu iade edin.
Doğru demiş, Allah olsun. Çok doğru konuşmuş abi. Ee abi işte. Aha.
Abi bir şey mi yapsak ya?
Ne?
Sezon sonuna kadar uyu desek mi?
Niye abi?
Kışı atladık abi direkt.
Kanka kışı atlatalım direkt.
Öğrenelim abi ama. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Bu kışı...
Şimdi atlatırız da bunlar ne olacak?
Every marriage is built on love. At this point, I'd love to have a swan up.
Bunlar köyü bırakıp giderler mi?
Alp yapma bak, elim kayıyor.
Ee,
Heh.
Bir hiçbir şey yapmadım, kendi kendine öldün.
<laughs> E- Emre burası Süper Lig değil lan.
Dokunmadım bile.
Yüzüme soğuk üfledi.
Soğuk attı lan.
<laughs> Evet.
Abi şu tarla olayını çözme. Aman koyayım, mızrağı fırlatırım kafana.
Amına koyayım, gel buraya. <laughs> La mesela kartopu atıyorum.
Oğlum canım yok zaten, atma şey ee...
E, can götürmüyor ya, can götürüyor mu?
Yok götürmüyormuş.
Yok abi.
Abi bu tarla olayını çözmemiz lazım abi.
Abi kışın ne yapacağız? Sallama yapacağız.
Ekilmiyor mu? Bir uyarı veriyor mu?
Kışın yat. Yok abi, kış, kışın eksik çıkmaz ki.
Vermiyordur da.
Donar ama.
Yaza, yaza hazır olsun diyor Yusuf.
O zaman şöyle yapacağız abi.
Şey mi?
Aman koyayım.
Kışı boş geçirmeyelim, tarla kuralım diyorsun.
Kışın boş geçirmeye o zaman yatacağız abi, yapacak bir şey yok. Küfü çözemez miyiz ya, bir beş tane küf?
Yani. Kanka içeride vardı.
İki tane var zaten küfümüz ki.
Ya da kalsın, ne veriyor ki ya?
Hayır daha fazla var.
Abi beş tane sikke veriyormuş geri. Siklet kalsın ya. Onunla mı uğraşacağız ya?
Daha küf var yani. Bak kaç tane var.
Kaç tane var abi?
Ha, bakıyorum hemen. Bir keten küf. Ha, iki tane mi? Nasıl lan? Ben daha fazla koymuştum diye.
Abi bilmiyorum.
Allah Allah.
Ben de ölüyorum abi soğuktan şu anda.
Tamam hadi yatalım.
Canım bir ölüyorum. Hadi lan öl lan ölüyorsan.
Uyu sonraki mevsime kadar.
Yatabiliyoruz mu şu an?
Hayır.
Yok.
Tamam akşam bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Akşam.
Abi ona da uyuyamıyor zaten. İki gün sonra uyuyabiliyormuşuz.
Ha, çok güzel.
İki gün sonra zaten uyumuyor muyuz?
Emre şu okla dolaşma, git hayvanlar mayvanlar sıktı, bir halta yara en azından ya, bize
He iki güne.
Should have put on something
sıkıyorsun.
Ne yapayım?
warmer.
Git hayvan mayvan abla ya.
Tam deniyorum. Ama dediğim gibi hayvan çok uzaktan beni fark ediyor kış olduğu için.
Oğlum otur, oturarak falan fark etmez lan sanki.
Kanka oturuyorum, manyak mısın sen? Tabii ki oturuyorum.
Seyit onbaşım bize çıkışmıyor hareketler. <laughs> Gel bak şu tarlayı çözek mi? Deneyek var, bir şey yapalım. Böyle olmaz abi, öleceğiz.
Abi bak bana. Bak bana. Bak sadece beni takip et.
<laughs> Oğlum siz niye ölüyorsunuz lan? Ben baya... Aa, ben de öleceğim şimdi galiba. <laughs> Evet abi gidiyorum.
Soğuk çok fena can alıyor.
Gitti. Abi parayı harcayalım diyeceğim de olmaz ki o da ya.
Ay, ay.
Götümüze bir şey almak lazım.
Neyse ölüp öl... Abi üç yüz tanesi kışlık ceketi.
Hadi lan geldim lan.
Should have put on something warmer.
Kapıda öldüm lan. Ben niye her seferinde köyde doğuyorum abi? Ha? Niye?
Kendi evin yok diye yap kendine bir tane.
Kendime ev mi yapayım?
Ha, bir tane ev yap kendine.
No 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 iyi bari. Bu kışı öyle yapalım. Geçelim.
Abi bizim deniyorlar suyu eksik ya.
Kendimize öyle.
Bu deniyorlar biz ne vereceğiz ki?
Abi kova mova yapacağım, yapacak olabiliriz.
İşte kova diyordum ben de yok dedin, sen yapılmıyor dedin.
Yap abi yap, onu şey açsana, bu açabiliyoruz onu.
Ben göremedim ki, aradım da şeyden bulamadım.
Dur tamam dur bakayım abi ona. Bana bir saniye izin ver. Abi başlayacağım bunun da, bu niye yamuk atıyor bu tarla şeyini ya?
Evet.
Fucking freezing.
Neyse yamuk atacağız ya o zaman, yapacak bir şey yok yani.
Oğlum çok soğuk ya.
Ugh, I should better warm myself up.
İyiymiş, şu evin yanına kendi evimi.
Kova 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 kova. Nereden o? Şuradan yapılır herhalde.
Ya bizim kurutma askımız varmış ya.
Dedim abi ben siz bana inanmadınız.
Avcı kulübesinin içinde abi ama. Sen geldin bize şey dedin.
Ha. Alp açtım abi kovanın şeyini. İki tane kalas. Hemen şuradan kalas vardı zaten. Şuradan iki tane kalas.
En ucuz ev hangisi lan? Sıradan basit kamış ev mi?
Yok abi söyleyeyim abi.
Ahşap ev. Yok. Ötek. He, kamış ev. Aynen abi.
Bu ahşap ev abi, ahşap.
Kamış. Yok yok, sıradan basit kamış ev abi. Ötekiler kalas istiyor. Biz hiçbirine kalas basmadık. Yusuf! Ben sensiz ne yapacağım Yusuf?
Neden?
Ben öldürdüm.
<laughs>
Lan benim ne alakam?
Dur lan geri dışarı çıkayım.
Siz kafayı yemişsin.
I'm so cold. There's a real nip in the air.
Yaptım abi kovalarını. Kovaları bunun için alsam ne olur?
Oğlum, bu canı neyle dolduracağız lan?
Ee, sen hatta ben onu halledeceğim abi istersen.
Hadi be be, hadi be birader.
İçebilir miyim?
Su içeceğiz burada be, hadi be.
Getting cold.
Baltayı indireceğim kafaya şimdi.
Bak karımla konuşuyor.
How is life treating you?
Oğlum su niye içemiyorum lan?
Gidecek mi? Bakalım o koyduğumuz su. Git uğraştırma beni.
Ay senin.
So long.
Ugh, I'm so cold.
Oğlum biz mi fakiriz lan?
Yok.
Bizim köyümüzdekilerin küçük kıyafeti var. Köyümüzün bizim kıyafetimiz yok. Benim saçma bir şey olabilir mi?
<laughs> Yusuf çıldırdı. <laughs> Masana olur ya.
Rape, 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 rape.
Emre neredesin?
Biliyorum kanka.
Uyuyor mu? Kalksana, bir şey göstereceğim sana.
Kanka bu kışı başka türlü atlatamayacağım.
Kalk. <laughs> Depresyona mı girdin lan?
Heh, tamam.
Böyle kalkayım.
<laughs>
Ha kalktım.
Gel abi.
Kanka çok karanlık ha.
Bak. Şu yönde bir tane taş var, görüyorsundur.
Evet iki.
Bak sana geçsin.
Ya kardeşim benim uyumam lazım diyorum. Uyuyun uyuyun hadi hadi. Üç gün sıkın dişini sıkalım geçsin gitsin bu iş.
Günaydın.
Oğlum ben her sabah sana bakarak mı uyanacağım ya?
O evini ya, ev yap abi kendine.
Yapacağım şimdi, baltayı aldım gidiyorum.
Oh, it's you again.
Geberene kadar ağaç keseceğim. Oğlum bugün daha soğuk geçiyor ya rüzgar olsun.
Abi yüzde yetmiş dokuza kadar yükselttim. Ee, abi su, su durumu ne oldu abi? Bu niye tripte bu ya? Ham madde çıkarımına başlamış abi. Kova var diye herhalde.
It's biting cold.
Orada üretim yapıyor.
Çok soğuk.
Bakır külçesi yapıyorum abi.
Neden?
X P kazanalım. Hem şeyde durana kadar.
Demir yap demir. Demir baltaya falan basalım.
Tamam, o, o, onu da yapacağım abi.
It's biting cold.
Külçeye çevireceğim işte ne varsa. Demir de yapıyorum.
Bu balta çok kıykırık.
Bronz külçesi de yapıyorum. Oğlum koca ocağın başında çalışıyorum. Karakter hala üşüyor ya.
Tam mahallebi çocuğu olan bu da karakterler.
Demir aletler hep teknoloji yetersiz.
Freezing.
Hı, en azından külçe yaptık, o da bir şeydir.
Tahta çekici alıyorum elime, değil mi? Kendi evim için. Evim benim evim olduğunu nasıl belirtiyoruz? Bitirdikten sonra mı?
Yok abi ben sana halledeceğim onu. Sen bitirince haber ver.
Bir dakika. Oğlum niye alamıyorum tahta çekici?
Nasıl alamıyorsun ya?
Tamam hallettim. Nereye yapayım? Şuraya yapayım mı?
Abi istiyorsan gel benim evin yanına at. Kuş ku <clears throat> Bak şuraya at şöyle.
Buraya.
Bak böyle yap. Yani şeyi bak, girişi buradan olsun. Kuyuya sırtını versin yani. Ya da böyle at.
Ha.
Ben şöyle aradan sana yol çekerim. Böyle yol çekerim. Kuyunun yanına da atabilirsin istiyorsan bak.
Kuyuyu taşıyak.
He o da olur.
Maybe it's time to look for a better life elsewhere.
Biz taşıyayım abi o zaman. Götüm beni. Bir dakika, ne eksik buradan? Bina yapmak için kütük mü?
Bizim oduncu da biz çalışıyor mu? Ben benim karıyı od şeye taşıyayım.
yirmi beş tane
Ama yok şey lazım. Avcı aşçı.
Kuyuyu nereye taşıyayım abi mesela?
yirmi beş tane kütük.
Abi merkezi bir lokasyon olabilir aslında.
Starting to look like a proper village.
Abi at bak yola buraya at istiyorsan. Tam şuraya. Ama burada yol var. Şu olduğum yer abi kardan görünmüyor.
Şöyle buraya mı baksın yoksa?
Yani bak tam yolun köşesi bu abi. Ona göre atarsın.
İyi mi o zaman şöyle?
Hiç fark etmez abi. Tamam. Bu hala köyde çalışıyor. Kuyuda aynen çalışıyor. İyi abi.
Ben attım evin temelini.
Aa, kütük kütük lazım. Kütük.
Lan on iki kütük temeli atmamış ki.
Attım evin temeli.
Yok kanka, onun içinde
Yok lan onun için nereye kütük lazım, atıyorum ben yanına.
Tamam gel.
nasıl? At o zaman sen, ben biraz daha odun keseyim.
Götümüz donacak ya.
Oğlum buradan da sandıktan oluyor lan.
Abi her taraf alıyor ya, bayağı iyi yani.
Kanka her yerden.
Ee, ne oldu?
Köyün içinde olduğu sürece galiba.
Ama çok küçük tabi yok.
Kanka ayarlıyorum şu an.
Ben donuyorum abi, ben içeri giriyorum, sikerler burada soğuk havada ben çalışma.
Gel gidelim zaten bizim evimiz var abi, ev olmaya çalışsın.
Şey yapak abi. Ee, neydi o, ben daha demin şurada bir şey. Yusuf yakacaksın abicim beni.
Üşüyorum lan.
Şunu şunu şöyle atsak.
Bunu kutumun yerinde şunu at şuraya.
Yak abi yak. Ha.
Meşale sikeceğim meşale.
Var var gel.
Meşale var mı?
Getting cold.
Ver ateş ver.
Ateşiniz var mı gençler?
Oh oh maşallah. Gel ısın gel.
Ben mi?
Yok Alp ısınsın. Sen don amına. <laughs>
Yola çıktığım adamlara bak ya.
Oo.
Oğlum ben sana dedim aslında zaten.
Abi şu ben karşıya iki üç tane tavşan tuzağı atıyorum o zaman. Şuralara atıyorum bunları her sabah bakalım.
At kanka at.
Zaten on tane çubuk istiyor.
Bu ama tavşan bölgesi mi?
Sütun limiti.
Var var tavşanlar var.
Yo buraya yakalıyor abi, ben hep yakalıyorum burada.
Ha.
Sütun limiti açıldı diyor. Bu ne ya? Sadece bir tane mi atılabiliyor ki buraya?
Uzağa atacaksın abi o zaman.
He, sütun limiti açıldı diyor aynen. Yok uzağa da atılmıyor. Neyse bir tane bir tane artık. <laughs>
<laughs> Ellerim ısındı kardeşim, boşuna yapıyorum. Hava soğuk. Alp neredesin abi? Şey Emre neredesin?
Geldim şu an kütükleri koyuyorum.
Gel gel.
Bak şimdi yapabilirim.
Gel gel ısın biraz gel.
I should better myself.
Ne yapıyorsunuz lan putperestler? Ateşe mi tapıyorsunuz?
<laughs>
Damn it!
David.
Geliyorum abi geliyorum.
Lanet olsun. Ben iş su iç.
Abi.
Bu abla da kim? Ne kadar güzelmiş.
Emre kütük koymamışsın bu arada, bizi mi koparıyorsun?
Kanka koydum nasıl koymadım?
E koymamışsın abi.
on altı on altı idi yirmi altı oldu.
Abi yok. Nereye abi, oduncuya mı koydun? Kaynak deposuna koyacaksın.
Ha, o zaman oraya
Her şey kaynak deposuna abi artık.
kalasları da alıyorum o zaman burada.
Aha.
Geri de alıyorum.
Seni bekliyorum.
Alamıyorum. Bir dakika tamam sen bekle azıcık daha. İki sıra halinde yapacağım. Ağırlığı kaldırmadım.
Kütüğü atınca söyle de başlayayım.
Yarısını attım.
Kütüğüm mü?
Ha.
Tamam. Emre kütük lazım abi.
Olmuş.
Kütük.
Oldu mu?
Oo, yap yapıyor mu yani?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ olasın. Ne yapıyor lan bu? Temel mi? Ne temeli?
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hep beraber yaptık evimi de bu benim evimin olduğu nereden belli şimdi? Onu anlamadım.
Yusuf hayaller onu.
Okey.
Donuyoruz ya.
Ateş neyle yanıyor lan? Lan yanıyor ya resmen. Hiç be.
Dur lan bu değil.
Ben de
Şuraya.
tabela koyabiliyor muyuz oraya?
Emre şuraya bir gelsene abi. Şuraya basınca sende oyuncuya ata yazıyor mu?
Tamam, bu eve taşındım diyor.
Tamam, hayırlı olsun abi.
Nice. Şöyle uyuyayım ben. Uyuyamıyorum.